Girmeyecek.
İnsan gibi davranıyoruz. Bizi çığırımızdan çıkarıyorsunuz. Elinizi öpeyim ya.
Seni kimse çığırından çıkarmıyor ki.
Allah için ya.
Kepçe girmeyecek diyoruz.
Kardeşim git ya. Git oradan al bak bak.
Bak zaten girmeyecek. Sen anlamıyor musun?
E tamam çekin gidin, ben burada da mı durmayayım?
Sana burada durma demiyorum. Kepçe girmeyecek. Burada bağırmana, boşu boşuna kendini yormana gerek yok.
Tamam hadi gidin o zaman. Ben bağırmıyorum. Malımın üzerine de mi gelmeyin?
Gerek yok.
Kardeş bak kepçeciye söyleyin. Buğdanın içine girmeyecek.
Girmeyecek zaten abi.
Girmeyecek. Benim malıma girdiği an asker kendini 124 saat bekleme hakkı yok.
Girmeyecek. Girmeyecek. Girmeyecek.
Bitti, bitti gitti. Yazıklar olsun ya. Yazıklar olsun. Bu hükümete, bu devlete yazıklar olsun, bu sisteme. Neredesin Hüseyin Yayman? Neredesin Tayyip Erdoğan? Neredesin Tarım Bakanı? Çiftçinin hali bu mu? Bu mu? Bu mu insanlığınız? Türkiye Cumhuriyeti'ni ne hale düşürdünüz? Askerle halkı karşı karşıya getiren bir hükümet Türkiye'de daha gelmemiştir. Gelmemiştir. Gelmeyecek de. Tek devletmiş, tek adammış. Neyi yönetiyorsun sen? Halk aç, aç. İnsanlar aç. İnsanlar aç. Girmeyin kardeşim. Benim buğdama girmeyin. Benim buğdama girmeyin. Varım yokum bu. Türkiye açlığa gidiyor. Ekmeğimiz yok. Siz yetişen buğdayı öldürüyorsunuz. Böyle mi adalet? Böyle mi devlet? Böyle mi adil düzen? Gidin belediyedeki kartçıları çıkarın adamsanız. Belediyeye uğramayan, para alan aylıkçıları çıkarın. Yaptığınız yolsuzlukları çıkarın. Hüseyin Yayman, Hatay milletvekilleri AK Parti'nin. Boy boy fotoğraf çekilip de barajda suyu var. Hani suyu? Buğdamı sulayacağım. Hani insan mısınız? Gelin Hodri meydan. Ankara'da orada blöf atmayla, sigara kağıdına yaz atmayla, sahte ihaleler almayla gelmeyin halkın karşısına. Şerefsizler. Seni bile engelliyor ya.
Ben geldim dostum.
Abi bunu Fox'a vereceğim.
Çekiyor.
Ana medyaya vereceğim. Orayı silersin.